Değerli öğrencilerim merhabalar. Polinom konusunda bölümünden kalan, öğrenciyken de çok severdim ben bu soruyu. Klasik bir çözüm yolu var. Tersten çözeceğim. Öğretmenimiz ilk olarak bana da böyle dediğinde tersten çözeceğim, neyi tersten çözeceğim diye böyle apışıp kaldım. Bakınız. P parantez x eksi bir eşittir x kare eksi dört x artı bir olduğuna göre Px'in x artı iki ile bölümünden kalan kaçtır? Şuraya bakıyorum x eksi bir. Buraya bakıyorum x. Birbiriyle bir bağlantı kuramıyorum. Bu arkadaş bambaşka bir şey, bu bambaşka bir şey anlatıyor. Peki tersten çözün ne demek? Hı? Bak. Tersten çözün ne demek? Şimdi biz Px polinomunu x artı iki ile bölecekmişiz. Doğru mu? Şu arkadaşı sıfır eşitleyerek başlıyorum. X artı iki eşittir sıfırdan at bunu bu tarafa. X eşittir eksi iki. E tamam. Bulduğun eksi ikiyi önce gel buraya bir yaz. Burada garibim sadece x olduğu için hemen burası ne olur? P eksi iki olur içi. Tamam, bundan buna geldin. Bak şimdi bundan buraya zıplayacağız. Buradan buraya, sonra buraya zıplayacağız. Yani aşağıdan yukarıya tuhaf bir C harfi çizerek, C harfi çizerek bu soruyu çözeceğim. Şimdi burayı sıfıra eşitledim, buraya yazdım. Burası eksi iki iken tutup eksi ikiyi buraya yazanlar var. İşte yaptığınız yanlış bu. Hayır, buraya eksi iki yazmayacağız. Burayı eksi ikiye eşitleyeceğiz. Tamam, eşitleyelim. Hadi. X eksi bir eşittir eksi iki. Tut kulağından bunu bu tarafa at. X eşittir eksi iki artı bir oldu. X eşittir eksi bir. Hı? Yani buraya eksi bir yazacaksın. Eksi bir, eksi bir, eksi iki oldu. Hah. Bunların arasında bir bağlantı kuruldu. Tamam. O halde şimdi hem buraya hem buraya x gördüğün yere eksi bir yazacaksın. Kafan karıştı gibi değil mi? Sakin, bir daha anlatacağım. Soruyu bitireyim. Tamam, buraya eksi bir yazdığında zaten p eksi iki oluyor. Buraya eksi bir yazarsan eksi bir parantez kare eksi dört çarpı parantez eksi bir dışarıda artı bir. X'in yerine değer yazarken lütfen parantez kullanın. Yoksa ne olur? Buraları eksi bir bulursun. Eksi bir parantez kare artı bir olur. Eksi dört ile eksi biri çarparsan artı dört artı bir de burada var. bir, beş ve altı. Sorumun cevabı altıdır bu soru için. Ne yapıyormuşum? Burayı sıfır eşitliyormuşum. Eksi ikiyi buluyormuşum. Burada garibim x tek başına olduğu için hop eksi ikiyi buraya. Bunun ikisinin arasında bağıntı olabilmesi için ikisinin eşit olması lazım. Burası p eksi iki iken burası da p eksi iki olacak. O halde bunu buna eşitledim. X yerine eksi bir yazmam gerekiyor. Eksi bir, eksi bir daha. Bunun içi sana oldu p eksi iki.
Buraya da eksi birler yazıyorsun. Tamam mıyız? Hocam bir tane daha mı çözsek? Tamam. Buyurun efendim. Al. İşte soru bu. Hı? Px artı iki eşittir x küp artı dört x kare artı on bir olduğuna göre Px eksi iki polinomunun x eksi beş ile bölümünden kalan kaçtır? Anam tersten çözün diyor. Bak böyle bir C harfi yapın. Bu tarz soru gördüğünüzde. Haydi gel burayı sıfır eşitleyelim. X eksi beş eşittir sıfırdan x eşittir attır tuttur x artı beş oldu. Şimdi bu beşi buraya yazacağım. Bu beşi buraya yazacağım. Buraya ben beş yazdığım zaman buranın içi ne olacak? P üç olacak. beş eksi ikiden sevgili arkadaşım burası P üç olacak. Birinci adım bu. Sonra burayla bunun içi birbirine eşit olacak. Yani burası P üç iken burası da P üç olacak. P üç olabilmesi için x yerine bir yazman gerektiği acayip bir şekilde görünüyor. İçinin üç olması lazım. İşte bu P üç. Bu da oldu mu sana P üç. Soru akıyor bu tarafa doğru. Akıyor. X yerine bir yaz, bir yaz. Neden? Buraya bir yazdın diye. Haydi gel köy meydanına. birin küpü artı dört çarpı birin karesi. Şu parantezleri kullanalım. Artı da olsa paranteze bir alışalım. Artı on bir yapalım. birin küpü bir artı karesi de bir çarpı dört artı dört oldu. Buradan da on bir geldiği zaman topla gel işi bitir. Şunlar beş yapıyor. O beşi on birin üstüne eklersen on altı der ve bu soruyu da çözmüş olursun. Neymiş? Tersten başlamak. Neymiş tersten başlamak? Hı? Şimdi oturdu mu? Sıfırlıyorsun. Bulduğun değeri hop bu tarafa doğru geliyorsun. Buranın içini eksi iki yapmalısın. Buradaki gibi bunlar birbirinden farklı değil mi? Haydi sıfır eşitle gel buraya. Buradan buna, bundan buna. Şöyle bir C harfi. Çizdin mi soru tamamdır. Bunda da aynı şekilde bak buradan buraya geliyorsun. Buraya geliyorsun. Burada işi bitiriyorsun. Anlaşıldı mı? Polinom bu. Yani polinomun bölümünden kalan muhabbeti bu. Tersten başlıyoruz muhabbeti bu sevgili arkadaşlarım. Diğer videolarda görüşürüz.